Arkadaşım ben niye kurt adam oldum ya? Niye her defasında en tırt şey beni buluyor Kont Ahmet?
Senin yine iyi Murat abi. Ben dayımın mezarına gittim, rahmetli dayımın, zombi olarak çıktım. Hayır, guslüm de vardı ama.
Ulan bir susun be. Ecevit bacım, seçtin mi? Hangimiz ısıralım seni?
Sadi, yaslıyor musun lan?
Zombilikte öyle şeyler yok Murat abi.
Yani aranıza alın derken bunu kastetmemiştim ben ama bilemedim ki şimdi hanginiz daha iyi.
Bak ben sana diyeyim, kurt adama sen daha rahat adapte olursun. Gördüğüm kadarıyla öyle elzem bir epilasyon derdin yok. Ayda bir defa muayen günümüz oluyor. O senin için bir sıkıntı yaratmaz.
O bana koymaz.
Ben de öyle düşünmüştüm. Olayımız bu. Bir tane de mottomuz var. Kurtlukta düşeni yemek kanundur. Bu mottoyla geçen cuma şafak vakti Bella'yı da renklerimize kattık.
Hoşuma gitti.
Ahmet ya niye bana bir bok olmuyor ya? Ben niye dönüşemiyorum kardeşim ya? Ha böyle filmlerde görüyoruz bazen bir gün iki gün sürüyor. Acaba öyle bir şey mi ya? Hemen olmuyor mu acaba?
O filmler yalan abi. 10 saniyede dönüşüyorsun normalde.
Hakikaten ha abiler. Bu adamı biz 2 haftadır ısırıyoruz. Bir tek konuşması dönüştü. Başka bir şey olmadı, ben anlamadım yani.
Şimdi ben hepiniz ısırdınız, bir tek bu Murat Uşağı ısırmadı. Acaba ondan mı? Murat Sümeyye bir ısırır mısın?
Salih, prensip olarak erkekleri ısırmıyorum. En son denememde vücudumda olan fizyolojik değişiklik beni kıllandırdı.
Ulan Murat, ölümsüz oldun, doğaüstü varlık oldun. Yalnız şu homofobini bir yenemedin güzel kardeşim ya. Homofobik kurt adam ne?
Toprakçı zombi ne lan? Sadi, lafını kullanacağım kardeşim, kusuruma bakma paylaştığım için. Bunun geçen gün karşısına 3 tane adam çıkmış. Normalde ne yapması lazım? Yemesi lazım. Ulan ne yapmış? Ceplerine parayı koymuş, memleketlerine göndermiş. Niye? Niye? Hemşerim diye. Hemşerici zombi mi olur lan?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika Murat abi. Biz zombi olduk diye geldiğimiz yeri unutanlardan değiliz abi. Ayrıca şunu da söyleyeyim. Hemşeri hemşeriyi zombilikle kovalarmış. Adamlar Samsunluydu. Biz de çarşamba çocuğuyuz, yanlış olmaz.
Arkadaşlar bana bir konsantre olabilir miyiz? Bana odaklanın, ne olacağıma karar veriyorduk.
Kız, vampir ol sen vampir.
Ya.
Tipin bunlar gibi kayık değil senin. Kurt adamın artık geleceği parlak değil. Son 5 senedir yapılan filmlerin hepsinde bunlar vampirlerin yancılarıydı. Vallahi bak. Zombi desen arada bir moda oluyor. Ondan sonra da filmi falan yapılmıyor onların ya. Vampirlerin her dönem gideri geçerliliği var güzelim, gel.
Twilight diyorsun.
Aynen.
Terbiyesiz.
Murat bak bak hele buraya bak bak sana en güzel yerini aradım paçadan ha bunu bir ısır bunu bir ısır.
Salih, Allah'ın adını veriyorum bir sus ya.
Sadi, zombilik hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi bizim kafamız çok rahat Ecevit Hoca, öyle söyleyeyim sana.
Bak kafa rahatlığı önemli.
Şimdi mesela istediğin zaman yatıyorsun, istediğin zaman kalkıyorsun, kafana göre ne istiyorsan onu yapıyorsun. Kimse senden bir şey beklemiyor, zaten senin kimseye faydan yok. Öyle işte ekip halinde geziyorsun. Senden olmayanlara grupça saldırıyorsun, ısırıyorsun, bu yani.
Ay popçular gibi ben severim zaten onları. Kafam karıştı ya ben ne olsam. Sadicim sen yine de bir adım geri dur ben huylanıyorum çünkü.
Pardon bacım.
Murat bak bak ha buraya sana terbiye yaptım Allah aşkına bunu bir ısır. Bunu bir ısır.
Salih, bak hayvan olduğumun altını çizerek söylüyorum. Terbiyemi bozmak istemiyorum .org/amk.
Isırmıyor musun?
Bu ne ya?
Oy gerildim ya da.
Ya aslında hepinizin artıları da var, eksileri de var. Bilemedim ben ya.
Bana hırlama. Sen de seç artık birini. Birimizi seç artık.
Şöyle mi yapsak acaba? Aynı anda üçünüz birden ısırsanız? Hem denenmemiş bir şey de olur. Bir insanı hem vampir, hem kurt adam, hem zombi aynı anda ısırırsa hep ne olacağını merak etmişimdir.
Vallahi ben rahat bir adamım. Arkadaşlar da çekinmezlerse emerim.
Lan ne çekineceğim? Ben de ısırırım.
Vallahi biz de ısırırız da biz ısırınca koparıyoruz, yiyoruz bacım. Ona göre.
Olur olur.
Ben de yolarım.
Salih abi sen dur.
O zaman afiyet olsun gençler. Buyurun bakalım. Ulan bana hırlama. Hadi. Yiyeceksen ye. Gazeteyle vururum vallahi.
Öyle hıra gerek yok. Hepinize yetecek kadar var. Tamam, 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 tamam. Hadi.
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsunuz?
Oy üçünüz birden ısırdığınızda ha bu mu çıkıyor? Beni ısırmayın. Haçan komşular haçan.
Bu ne? Lan? Vampirim lan ben. Gidiyorum ben.
Sadi. Hadi kardeşim biz de kaçalım. Buradan oğlum. Buradan, buradan, buradan Sadi. Bu ne lan? Sadi bu taraftan oğlum hadi gel. Şuurunu kaybettin hadi Sadi yürü Allah aşkına ya.
Ne oldu ki ben neye benzedim ya? Aman ha kolumun ya. Vay anasını satayım ya.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar